Zor.
Çocuklarımı ve kendim sağ salim yanımda olun yeter. Ben sana
İzmit'te yaşayan Zeynep Büber ile altı yaşındaki kızı Naz ve yedi yaşındaki oğlu Yiğit, on beş Ocak tarihinde kayıplara karıştı.
kırk altı yaşındaki Zeynep Büber, altı yaşındaki kızı Naz ve yedi yaşındaki oğlu Metehan'la beraber kayıp.
e, rahatsız edeceğimi, öldüreceğimi böyle kafasında değişik şeyler kuruyor. Ya sen beni tehdit ettin diyor. Daha önce yaptığı gibi aynı şeyleri e, yaşadığımızı fark ettim. O yüzden zaten gelmek istedim. Ben de sinirlendiğimde biraz sert çıkıştığım için e, o da tetikledi.
Peki siz geldiniz, siz gelmeden mi gitti?
Yok, ben geldiğim gün gitmiş.
Yani şimdi rahatsızlığından ötürü e, başkaları tarafından e, zarar göreceğiyle ilgili endişeler taşıyormuş.
Takın, takıntıları var zarar görmesiyle.
Yani e, oymuş. Siz bu arada kaç gündür kayıp?
yirmi altı
Anne ve çocuklarından yirmi sekiz gündür haber alınamıyor. Zeynep Büber'in Amerika'da tır sürücülüğü yapan eşi Ali Büber'in, Amerika'dan geleceği on altı Ocak tarihinden önce ortadan kaybolması dikkat çekti. İşi ve çocuklarına bir türlü ulaşamayan Ali Büber ile Zeynep Büber'in babası Mehmet Bey Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurarak yardım istedi. Zeynep Büber'in dört yıl önce psikolojik rahatsızlıkları nedeniyle babasının yanına İzmit'e gelerek kendisine ev tuttuğu öğrenildi.
Galiba siz gene bir taraftan böyle yatış kararı falan çıkartıyormuşsunuz ama e, siz bir seslenin eşinize. Hay Allah. Yani çok acil bulunmaları lazım. Ben de çok endişelendim. Çünkü çocuklardan biri altı yaşında Naz, yedi yaşındaki Metehan.
Zeynep, hayatım biz severek evlendik.
Zor.
Çocuklarımı ve kendim sağ salim yanımda olun yeter. Ben sana seni Ümre'ye de götüreceğim. Söz verdiğim gibi ama lütfen artık gör bunu ya. Gör yeter. Dört senedir beni uğraştırıyorsun. Lütfen Allah rızası için bak başın secdeye gidiyor. Yapma böyle şeyleri.